Var mı diye bir soru sormak istiyorum. Çok merak ediyorum aslında.
Evrende bizden başka canlılar var mı?
Ee, evrende bizden başka canlılar bir kere dünyada var ama tabii o dünya dışındaki yerde var mı diye arkadaş tahminim sormaya çalışıyor. Ee, Kur'an'da gökler kelimesi bütün evren içinde kullanılıyor. Hem yerlerde hem göklerde canlılar olduğuna ilgili Kur'an'da atıflar var. Bu atıfları bir kısım insanlar hani göklerde de canlılar vardır şeklinde Kur'an'daki atıfı e, uzaylılar diye de düşünenler olmuş. Hı hı. Fakat diğer taraftan bakarsak hani Türkçe kelimesinde gök kelimesini hani dünyanın üstü anlamında da kullanırız ya. Mesela şöyle deriz. Gökte kuşlar uçuyor. Gökten yağmur yağıyor deriz. Gökte yıldızlar var deriz. Ha, yıldızlar var deyince bütün uzayı kastederiz gökler kelimesiyle. Ee, kuşlar uçuyor derken bizim dünyamızın üst alanını sadece kastediyor. Bu aslında İngilizceye de baksak, birçok dile de baksak gök kelimesi bu şekilde kullanılır. Hı hı. Üstümüzdeki bütün alan için diye kullanılır. Kur'an'da da böyle bir kullanım var. Ha, böyle anlaşılınca o zaman gök kelimesini uzayda canlılar var gibi Kur'an'da anlayabileceği gibi birçok kimse. Belki o diğer e, başka varlıklar için de anlayabilir. Veyahut da işte ne bileyim orada Kur'an'da atıf yapılan e, melek gibi diyelim ki varlıkların, çünkü oradaki bir men takısı var, o bilinçli varlıklara da işaret ediyor. Melekler gibi varlıklar da ondan kastedildi. Onlar da çünkü bu evrende Allah'ın yarattığı sanatı gözlemliyorlar şeklinde anlaşılabilir. Ha, demek istediğim Kur'an'da evrende canlılarla olduğuyla ilgili, bilinçli canlılar olduğuyla ilgili uzayda böyle bir atıflar olduğunu düşündürecek böyle ufak tefek işaretler var ama açık böyle bir anlatım yok. Bilmiyoruz. Yani bunun samimi olarak cevabını vermek gerekiyorsa bunun cevabını bilmiyoruz. Fakat şunu düşünün. on yedinci on sekizinci yüzyıla geldiğimizde birçok insan dünyada canlı türü olarak on bin tane canlıyı bile sayamıyordu. Bakın on bin canlı türü sayılamıyordu. Hı hı. Şu anda bitki ve hayvanlardan oluşan türlerin oranı milyonlarla sayılıyor. Birkaç milyon. Bakın birkaç yüzyılda dokunma mesafemizde bile milyonlarca canlı türünü keşfettik. Değil mi? Bu ne kadar olağanüstü. Mikroskop kullanılmaya başlamadan önce, on yedinci yüzyıldan önce tek hücreli canlıların varlığından habersizdik. Şu anda bilim bize diyor ki her birimizin vücudundaki canlı türü dünyadaki insan nüfusundan fazla. Bakın her birimizin vücudundaki canlı türü ve vücudumuzdaki bakterilerin sayısı hücrelerimizden bile fazla.
Her birimizin vücudu adeta bir gezegen. Hani uzayda canlılar keşfetmeyi bırakın, biz vücudumuzun bir canlı gezegeni olduğunu yeni keşfettik.
Vücudumuzdaki canlıları keşfedelim.
Dünyada birkaç milyon canlı türü olduğunu yeni keşfettik. Uzayda da neden başka tip canlılar olmasın? Allah'ın yarattığı bir alan pekala mümkün ama açık bir anlatım, geniş bir anlatım yok.
Olabilir diyorsun. Yok.
Olması mümkün. Karşı çıkmak için bir sebep yok.
Peki. İkinciye geçelim.
Ama şunu da diyeyim, yanlış anlaşılmasın. Yani ben bugüne kadar rastladığım o genelde U F O'larla ilgili anlatımlar. Yok falanca adamlar bizi ziyaret ediyor.
Uzaylılar var mı?
Yani onlarla ilgili anlatımların bugüne kadar gördüğümün çoğunun da insanları aldatmak için hikayeler, insanların çoğunun halüsinasyonlarından ibaret olduğu kanaatindeyim.